Selam arkadaşlar, mobil bir oyun yapmaya karar verdim. Bir video serisi şeklinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapmak istediğim oyun çok uzun süreden beri aklımda olan bir oyundu. Oyunu açıklamam gerekirse Vampire Survivor tarzı bir oyun olacak. Fakat tema olarak Cyberpunk temasını işlemek istiyorum. Oyunumuzda kontrol edeceğimiz karakter turret'a sahip bir araba olacak. Açık bir alanımız olacak ve etrafımızdan çeşitli şekillerde robotlar gelecek. Ve biz de bunları alt etmeye çalışacağız. Zaman geçtikçe de topladığımız XP'lerle aracımızın belli başlı özelliklerini yükseltebileceğiz. Aynı bahsi geçen oyun gibi. Zamanla yeni özellikler ekleyeceğim ve bunu sizinle birlikte yapmak istiyorum. Bana ekleyelim dediğiniz şeyleri de yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca oyun için bir kale sistemi düşündüm. Fakat bunu ileride duruma göre beraber ekleme çıkarma yapabiliriz. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Eğer videoyu beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Unity'den Third Person URP bir proje oluşturuyorum. Projenin başlangıcı için gerekli kurulumları yapıyorum. Zemin için CNT'nin asetlerinden olan prototip modellerini kullanacağım. O yüzden onu da yüklüyorum. Hiyerarşimdeki düzeni sağlamak için Colorful Hierarchy isimli aseti yüklüyorum. Bu sayede objelerimi kategoriye ayırıp daha rahat ulaşabiliyorum. Şimdi zemini ayarlamaya geçelim. Geniş bir zemin ayarladıktan sonra kamera olarak kullanacağım Cinemachine kurulumunu yapıyorum. Ve şimdilik kullanacağım arabamı sahneye yüklüyorum. Bu aracı mekaniğe çıkarmak için kullanıyorum. İleride beraber değiştirebiliriz. Oyunumuzda izometrik bir bakış açısı olacak. O yüzden gerekli görünüm için ayarlamaları yapıyorum. Sonrasında aracım için fizik kurulumlarını ve kontrol için bir Car Controller script'i oluşturuyorum. Car Controller için şimdilik internetten aldığım bir script'i kullanacağım. Eğer beğenmezsek bunu da değiştiririz birlikte. Evet, oyunumuzu çalıştırıyoruz.
Evet, çalışmadı tabi. <laughs> Çalışmasını zaten beklemezdik.
Birkaç ayarlama yaptıktan sonra aracı hareket ettirmeyi başarıyoruz. Şimdi ise oyunumuz mobil oyun olacağı için Asset Store'dan Joystick Pack'i kuruyorum. Canvas kurulumlarını yapıp kodlama kısmına geçiyorum. Inputlar şu an klavye olarak çalışıyor. Biz bunu mobil input olarak çevireceğiz. Bunu yapmak çok basit. Horizontal ve vertical inputları aldığımız yerde joystick sınıfından aldığımız inputları kullanıyoruz. Ve evet, oyunumuzun joystick ile hareket etme kısmı da hazır. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.